Bugün 11 Kasım. 11 Kasım'ın bir özelliği var bende. 2009 yılının 11-11'inde İstanbul'a geldim. Bugün de ayın 11'i ve bu gördüğünüz 3 yıldır uğraştığım arabayı sonunda bitirdim. Bu süreç içerisinde bu gördüğünüz araba için, 2012 model bu araba için bir sıfır araba parası para harcadım ama doğru ustayı bulana kadar. Doğru ustayı nerede buldum? Tekirdağ Yeni Çiftlik'te Çılgın Oto. Ergün Usta. Ergün Usta benim kardeşim. Sağ olsun aracımızla en ayrıntısına kadar ilgilendi ve bu aracı bugün teslim alacağım hale getirdi. Kendisine teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar.
Ergün Usta, böyle bir arabayla bugüne kadar karşılaştın mı?
Vallahi karşılaşmadım. Şöyle karşılaşmadım. 1.3 araç, Euro 4 motor. Euro 5 de olsa fark etmiyor zaten de. Yapılan işçileri gördüm. Ustaların işlerini daha doğrusu. Çok rezil bir işçilik. Bu kadar bir rezil işçilik olmaz. Ben ikinci sınıftan beri bu işi yapıyorum. Bağcılar Dağ yolundan gelmeyeyim. Beni bilir İstanbul hepsi. Buradaki parçayı söküp almanın anlamı var mı bilmiyorum. Ustanın biri söküp almış. Buradaki lastiği almış, içerideki lastiği. Yani tesisatını sökmüş, lastiğini söküp atmış.
Bu arada o kapaklardan iki defa da satın aldım, biliyor musun ustam?
Bu kapaktan da almış.
Evet.
Kapak yok piyasada. Hadi bu kapağı anladık. Hadi neyse dedik. Sigorta akünün ayağını almış. Yani bu 2 liralık 5 liralık parçalara müdahale etme şansı yoklar ama işte ediyorlar. Tenezzül ediyorlar. Bunun soketlerin görmek, bu soketlerin komple buraya gelen sekmanları olur böyle çekmesi için. Mecbur poşet yapmak zorunda kaldım. Çekmiyor kendilerini, sekmanlarını kırmışlar, atmışlar ya da almışlar bilmiyorum. Buradan gelen sular buraya akmasın diye bu önlemi yaptım. Buralar bana geldiğinde çok yağlar, pislikler içerisindeydi bayağı. Motorunu da yıkadım, temizledim. Ve bundan önceki tesisatı komple açmışlar. Açarken hat beslemelerini hep yanlış bağlamışlar. Yanlış bağladığında da beynin devrelerini yakmışlar. Beynin devrelerini yaktıktan sonra da tabii ki sigorta panelindeki tesisatın da iki tanesini yakmışlar. Art yapmışlar. Sonra EGR'ye gelen valve kısmındaki gelen kablonun bir tanesini buradan ekleme yapıp farklı yerden çekmişler. Ben onu düzelttim beyinden. Yani anlayacağınız enjektör kodlaması yanlış. Pompanın basıncı düşük. Hepsi birbirine denk gelmiş. Sonradan arkadaşımıza demişler ki motor yapılacak bu arabaya. Motor da yapmışlar tabii ki. Yine araç olmamış. Motordan sonra beyine bakmışlar, ona bakmışlar, buna bakmışlar, tesisata bakmışlar. Yok, yok, yok. Ve araca motor yapılıyor. Pas. Hatta o bende var, benim videolarımda da var. Paslı pislik videonun içerisine bildiğin böyle resmen pas ya pas. Hiç antifriz koymayıp da o şekilde teslim etmişler. Yani bu şekilde yeni bir bidon koyup paslarını akıttıktan sonra takmak yani kaç dakikasını alır onu da bilmem. Yaptık arkadaşımızın aracısını. Enjektör kodlamasına varana kadar da yaptık. Çalıştırdık aracımızı. Şu an araç saat gibi çalışıyor.
Şimdi ustam burada farklı bir şey var. Onu söylemek istiyorum ben size. Bu aracı servisi olan Haramidere'de, Beylikdüzü Sanayi Sitesi'nde, Esenyurt'ta, Büyükçekmece'de yıllardır bu işi yapıyorum diyen birçok arkadaşımız kurcaladı. Bu araç balata spreyiyle çalışıyor, diğer türlü çalışmıyordu. Ve bunu da hiçbiri yapamadı. Hatta sanayinin bir tanesi, ustamızın bir tanesi de Yeni Bosna'da teşkilatlı bir yere yolladı. Onda ne varmış ben yaparım dedi. Bu adam da 20 günde yapamadı. Siz bunu yaptınız. Buraya bir değinelim.
Şimdi bu aracın motoru yapıldı demişler. Yalan. Motor komple yapılmamış. Yarım motor yapılmış. Yani yarım dediğimiz silindir kapağı sökülüp ön kapak açılıp zincir değiştiğini onu da bilmiyorum. Ses var hafiften. Şakırtı var. Keşke ben yapmış olsaydım bu şekilde de olmamış olurdu. Daha da güzel olurdu araba motoru. Biraz çalışmasına şıkırtı var ama işte yapılan işler biraz hatalı olduğu için eksik olunca komple motor yaptık demişler ama yalan. Silindir kapağı sökülüp conta değişip ara conta kapağını açıp o şekilde bir işlem yapmışlar. Onu kapatmışlar ama komple motor değil tabii. Çünkü kompresör basınçlarını ölçtüğümde kompresör basınçları çok yüksek vermesi gerekirken bana çok düşük verdi cihazdan. Verince zaten motor yapılmadığı anlaşıldı ama kapak yapılmış. Ona bir şey diyemiyorum. Hadi kapağı yaptın, silindir kapağını falan söktün, hortumlar mortumlar yırtık mırtık değiştir bari. Onları da ellememişler maalesef. Radyatördeki su pas içerisinde onu da ellememişler. Yani nasıl anlatayım? Bir tane hata bin tane hataya bedel derler ya. Araçta bir tane hata varmış. O hatayı tamirciler, arkadaşlar, servisteki çocuklar işte ya da elemanlar ne diyelim, ustalar ya da çoğaltmış arızayı. O ona bindirmiş, o ona bindirmiş, o ona bindirmiş derken arıza komple çoğaldı. Bu şekilde ben nereden başlayacağımı bilemedim ilk önce. Abime de söylemiştim daha önce. Bir yerden başlayacağız. Çünkü niye? Herkes, her usta tamirci ellediği için nereden başlayacağımızı bilemedik. Ama ben verilerime bakarak pompa enjektörün kodlaması yanlış çıktı. Beynin algılamaları yanlış çıktı. Hepsini düzelttim. Temizledim. Araç şu an gayet güzel çalışıyor.
Bir arabanın sorununu söylediğin zaman hemen işte şu parça değişecek diyor, değiştiriyoruz. Bir sonraki ustaya götürüyoruz, aynı parçayı bir daha değiştiriyor. Hep değiştir, değiştir, değiştir. Şuradaki gördüğüm mekanik parçaların çoğu 3 defa, 4 defa, 5 defa.
Onlar da fuzuli değişmiş.
Bırak onu. Arkadaki arabanın deposu, depodan gelen kablolar.
Aynen depoyu gördüm alttan.
Deponun içindeki
Altın bak gösterelim. <laughs> Depo. Depo yeni. Arka depoyu bile sıfırlamışlar araba çalışmadığından dolayı. Ben de inanmamıştım da depo sıfır, depo sıfır takılmış.
defa 3 defa değişti.
Bunu da sökmüşler, değiştirmişler.
2 defa, 3 defa değişti o üst.
Yani depoyu değiştirmişler. Araç çalışmıyor diye.
Onun içindeki şey 2-3 defa değişti.
Aracımızda böyle sıkıntılar vardı. Aracı çözdük. Arızaları da bitirdik. Daha önce ilk bana gelmiş olsaydı daha da verimli, daha da güzel olacaktı araç. Çünkü niye ellememiş olacaktı bu araç. O zaman daha verimli olacaktı. Ama düzelttik Allah'a şükür olsun. Zaman açısından dolayı da tabii ki bu şekilde de süresi çok uzadı. Niye uzadı? Tesisatı söktüm, yere indirdim. Ona baktım, hataları buldum. Beyni söktük, onu söktük, sigorta panelini söktük, içerideki paneli söktük derken arızaların üzerine hep gittik. Yani bir tane arıza bin tane arızaya bedel olmuş oldu. Hepsi birbirini tetiklemiş oldu. Çünkü bu aracın çoğu ustalar bilir. Hepsi birbirini tetikliyor. Burada beyinde bir tane devre patladığı zaman mesela diğer arızalara bindiriyor. Yani böyle gidiyor ama bizim sanayideki ustalar hepsi mantık dışı çalıştığı için arızaların üzerine gitmemişler. Varsayım yapmışlar. Onu sökmüşler, bunu takmışlar, şunu sökmüşler, bunu. Öyle bir şey yok. Ellerinde malzeme bulundursunlar, en azından eski malzemeleri taksınlar, denesinler. Arızayı o şekilde çıkarsınlar. Ben genellikle öyle yapıyorum. Bu aracın malzemeleri bende var en azından. Deneyerek gidiyorum.
Şimdi ustam bu araç 3 yıldır balata spreyi harici çalıştıramadık. Şimdi <laughs> aracımızı çalıştıralım, yola geçelim.
Anahtar sen nerede?
Üzerinde. Olay bu. Tek tuşla çalışıyor artık.
Motorun sesini duyuyorsunuz arkadaşlar.
Ustam bu arada bir şey daha söyleyeyim. Arabanın anahtarını 2 defa değiştirdim çalışmıyor diye. Anahtarı dahil.
Mobilya hazır.
Evet.
Zaten sistemden görürler beyni cihaza bağladığınızda. Gerek yok.
2 defa da anahtar değiştirdim.
Gerek yok. Sistemden zaten cihaza girdiğin zaman launch'la girersin de Delphi'de girersin. Boşla da girdiğin zaman zaten anahtar değeri çıkıyor. Anahtar değerini zaten görüyorsa araç gerek kalmıyor ki zaten sisteme. Yani tanımlamış oluyor zaten. Yani anahtar bile değiştirmek fuzuli olmuş. Niye? Makineye bağladığın zaman zaten anahtar mobilizasyon kilitli sistemi oradan görüyorsun zaten. Bağlamamak amacıyla zaten bağlamazsan göremezsin ki cihazdan.
O kadar para harcadık ama sonunda doğru ustayı bulunca aracımızı çözdük. Ben buradan sadece şunu söylemek istiyorum. Değerli ustalarımız, güzel abilerimiz, işinizi düzgün yapın, emeğinizi de gerekirse fazlasıyla alın.
İşlerini güzel yapsınlar.
Ama işinizi düzgün yapın. Eğer yapamıyorsanız o işi bırakın.
Yapmasınlar, başkasına yönlendirsinler.
Ya da başkasına yollandırın. İnsanlara bu çileyi çektirmeyin. Bizim çektiğimiz gibi.
Bu kadar basit. Benim yerim böyle, tabela mabelem yoktur. Ben herkesin işini yapmıyorum abi. Abi. Benim müşterim sabit zaten. İstanbul'dan bana devam müşteriler geliyor. Benim yerim böyle.
Evet. Sanayide o kadar ustanın yapamadığı arızaları bu gördüğünüz, basit dediğiniz yerde yapan Ergün Usta'ya teşekkür ediyorum. Bir medyacı olarak bu videoyu da binlerce, milyonlarca izletmek için bugün itibariyle yayına koyacağım.
Çılgın oto farkıyla. Farkımız her daim öndedir.